Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Car Parking bölümü oynuyoruz arkadaşlar. Car Parking Multiplayer. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan 400 metre yap diyor. Onu yapacağım. Evet. Şimdi şurada bir şeyler var. Drift attım. Arabanın yanı pert. Biraz geri çıkayım. Şurada duralım. Arkadaşlar bugün arabanın tüm her yerini haşat edeceğim arkadaşlar. Öyle yapmaya çalışacağım. Bir basacağım. Mesela 200 basacağım. Bir vuracağım arabayı. Arkadaşlar araba yamuk yumuk olacak. Evet, şimdi şuradan yukarı doğru çıkacağım. Arabanın yanı gitti. Evet, yanı görüyorsunuzdur arkadaşlar. Döndüreyim ekranı. Şu ön tekerlerin üstü tüm arkaya doğru gitmiş. Büzülmüş. Arabayı kontrol edemiyorum ve uçtum. Şimdi arabayı düzeltelim hemen. Evet. Hemen şöyle gidelim. Bir vuralım arabayı. Olmadı, vuramadık. Vurduk şimdi arkadaşlar. Biraz geri çıkalım. Arabanın önü full gitti arkadaşlar. Şimdi şuradan döneceğim. Arkadaşlar bir de bu oyun biraz canlı gibi. Kuş sesleri geliyor. Yılan, çekirge sesleri geliyor. Oha, şeyin arasından geçtim arkadaşlar. Nasıl oldu ben de anlamadım. Şurada polis var. Polis arabasına bir toslayalım. Olmadı. Hareket çekeceğim arkadaşlar. Evet, hayırdır. Neyse biz kendi arabamıza binip gidelim.
Evet, araba 250 basacak dakikaya ve uçtum. Bir yerlere düştüm. Araba bir takla attı. Şimdi daha çıkıyor. Çıkamadım ama. Arabanın etrafına bakacağım. Şimdi. Araba drift çakıyor. Taşların içine girebiliyorum bu arada. Kayboldum mesela. Birazdan çıkacağım, olmuyor. Bir daha bineceğim. Arabayı direkt yola atacağım. Çıktım arkadaşlar. Evet, şimdi arabanın full her yerine vurdum. Arabayı doğru haşat ettim arkadaşlar. Drift çaktım. Bir daha biraz daha gideceğim. Yine çakacağım drift. Evet, şimdi şu oradaki yere gireceğim. Arabanın etrafına bakacağım. Bir birazcık yola çıkıp. Araba full haşat oldu arkadaşlar. Evet, uçtum. Burada kaldım. Şimdi yola çıkacağım.
Evet, burada kaldım. Kalmamışım. Azıcık gidip yolda birazcık drift çakacağım. Arkadaşlar, yolda hiç bariyerler çarpmadan drift attım. Bir daha yapmaya çalışacağım. Şimdi vurdum. Buradan çıkmaya deneyeceğim. Neyse, direkt kendimi yola atacağım. Arabayı çok kötü vurdum. Önlerine falan bakacağım. Araba ölmüş. Pilotumuz çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.